Sahi kim bu Z kuşağı? Evet, 1997 ile 2012 yılları arasında doğmuş olan kuşağa bizler Z kuşağı diyoruz. İnternetin, bilgisayarın ve teknolojinin gelişimi bu çağda çok hızlı olduğu için bu nesle teknoloji kuşağı da deniyor. Merhaba, ben Fatih Kocabey. Bugün sizlerle Z kuşağından bahsedeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Z kuşağı teknoloji kuşağı. Adından da anlaşılacağı üzere Z kuşağı teknolojiyle iç içe bir nesil olduğundan dolayı daha hızlı ve daha analitik düşünme kabiliyeti olan bir nesil. Bununla birlikte zamanının çoğunu da sosyal medyada, internette ve bilgisayar başında geçiren bir nesil. Bundandır ki daha bireysel bir nesil, toplumsallaşmayı, takım ruhunu, ekip çalışmasını pek sevmeyen, daha bireysel, daha yalnız yaşamayı tercih eden bir nesil. Yine en belirgin özelliklerinden birisi de özgürlüğüne, kendi özel alanına çok düşkün bir nesil ve bu noktada çok hassas bir nesil. Sevgili Z kuşağının bir özelliği de müthiş bir özgüven patlaması hakim bu kuşakta. Yani adeta dünyadaki her şeyi başarabileceklerine ve yapabileceklerine inanan, özgüveni çok yüksek bir nesil. Gelin görün ki çalışmayı da pek sevmeyen bir nesil. Odaklanma sorunu olan, bir yerde uzun bir süre kalamayan, bir işi uzun bir süre devam ettiremeyen, uzun bir süre aynı işte çalışmayı sevmeyen bir nesil. Yine dini dogmalara, geleneklere, göreneklere, toplumsal yapıdaki bu kurallara da pek bağlı olmayan bir nesil. Z kuşağı toplum tarafından, anne babaları tarafından pek anlaşılmadığını düşünen bir nesil. Yani kuşak çatışmasının gerçekten net olarak yaşandığı nesillerden birisi. Toplumun, anne babaların ve diğer bireylerin kendilerini pek de anlamadığını ve anlaşılamadıklarını düşünen bir nesil. Bundan dolayıdır ki bunalıma daha yatkın, psikolojik destek almaya daha yatkın bir nesil. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. 21. yüzyılda var olmak isteyen siyasiler, teknoloji devleri, kıyafet firmaları, düşünce kuruluşları ya da herhangi başka başka kuruluşlar Z kuşağının eğilimlerini, Z kuşağının beklentilerini dikkate almak zorundalar. Daha zor ikna edilen bir nesil. Yani başta da dediğim gibi dini dogmalarla, milli manevi duygularla, hamasetle, ucuz kahramanlıklarla, gelenek göreneklerle pek yönlendirebileceğiniz bir nesil değil. Daha gerçekçi, daha özgürlükçü, daha yeni ve daha inandırıcılığı yüksek fikirlerle bu insanların karşısına çıkmanız gerekiyor. Onları etkileyebilmek adına. Yani kısaca Z kuşağının beklentilerini göz önünde bulundurmayan fikirler, kuruluşlar, yapılar 21. yüzyılda başarıyı belki de ıskalayabilirler. Bunu da dikkate almamız gerekiyor. Kısaca Z kuşağının özellikleri bu şekilde. Fakat bizler, ben Y kuşağındaki bir bireyim ya da X kuşağındaki bir birey, yani 1950 yıllardan 1980'li yıllara kadar ki kuşağı işte X kuşağı denmiş. 80'li yıllardan işte 2000'li yıllara kadar uzanan kuşağı ise Y kuşağı denmiş. Ben bu Y kuşağının içindeyim. Hani bizlerin bu Z kuşağını anlama, onlarla daha sağlıklı bir iletişim kurma noktasında bir çaba içinde olmamız gerekiyor. Evet, onlar biz ve bizden önceki kuşakların gördüğü zorlukları, savaşları, dramları, darbeleri ya da geçim sıkıntısını an itibariyle pek hissetmediler ve yaşamadılar. Daha şanslı bir zamanda dünyaya geldiler. Evet, o noktada şanslı bir nesiller. Fakat toplumsal anlamda birbirimizi anlama noktasında da bir çaba içinde olmamız gerekiyor. Tabii ki Z kuşağındaki kardeşlerimizin de bir çaba içinde olması gerekiyor. Bizlerin de onları anlama noktasında bir çaba içinde olmamız gerekiyor. Onların fikirlerine, tavırlarına, davranışlarına kökten bir red çok sağlıklı olmayabilir. En azından daha anlayışlı olmamız gerekiyor. Kabul edilebilir tavırları noktasında daha onları cesaretlendirmemiz gerekiyor. Yani kısaca bu toplumsal mutabakatı sağlamak için, yani X kuşağı, Y kuşağı ve Z kuşağı arasındaki iletişimi daha etkili bir şekilde kullanmak için hepimize bir sorumluluk düşüyor. Açıkçası ben hard kapitalizmden bıkmış işte 20. yüzyıldaki neslin 21. yüzyılda bu Z kuşağı sayesinde veyahut da bu Z kuşağının çabasıyla daha demokratik, daha insancıl, daha sosyalist, daha adaletli, daha gelirlerin eşit dağıtıldığı bir dünya düzeni kurabileceklerine inanıyorum. Fakat tabii ki bu noktada kendilerini geliştirmeleri gereken noktalar da var. Ya bu Z kuşağı işte takım ruhu, birlikte çalışma ruhu, toplumsallaşma noktasında bir gayret içinde olmalı. Bu noktada kendini geliştirmeli. Yine müthiş derecede fazla olan gereksiz özgüvenden de kurtulmaları gerekiyor. Evet, özgüven, insanın kendine güvenmesi, başarabileceğine inanması çok güzel bir duygu. Fakat bunun kabul edilebilir ve gerçekçi sınırlar içinde olması gerekiyor. Yine Z kuşağı her şeyle ilgili. Ya bu noktada dikkat etmesi gereken bir nokta. Her şeyle ilgili olmaktan ziyade gerçekten ilgi alanları olan noktalarda daha iyi odaklanırlarsa, kendilerini o noktalarda daha iyi geliştirebilirlerse, dediğim gibi her şeyle ilgilenmektense tamamen ilgi alanlarına yönlenirlerse daha başarılı olabileceklerini ve dediğim gibi dünyayı da dönüştürebilecek bu fırsatı da değerlendirebileceklerini düşünüyorum. Bugün Mercedes fabrikasında 1970'li yıllardaki iş gücünün tamamı insanlardan oluşurken geldiğimiz noktada 2021 yılındaki ortaya çıkan iş gücünün %90'ına yakınını yapay zeka robotları yapıyorsa ve insan faktörü %10'luk bir kısma düştüyse demek ki gerçekten gelecekte insanların daha az çalışacağı, daha az yorulacağı, belki de fikirleriyle ve düşünceleriyle daha etkili olacağı bir dünya düzenine doğru da gidiyoruz. Yani bu noktada Z kuşağının eğilimleri onların tutumlarıyla oluşmuş eğilimler değil, gerçekten çağın gereksinimleri ve çağın geldiği noktada oluşan eğilimler. Bu Z kuşağındaki gençler de bu teknolojik gelişmelere maruz kaldıkları için sergiledikleri tutumlar da biraz da çağın gereksinimleri olarak düşünüyorum. Kabaca bizler sizlere inanıyoruz sevgili Z kuşağı. Sizler de kendinize inanın. İnşallah hep birlikte daha güzel bir dünya inşa edeceğiz. Sizleri ve dünyamızı sevgili Z kuşağına emanet ediyorum. Hoşça kalın.